AYETEL KÜRSİYİ Cuma günü on iki kez okumanın fazileti nedir? Kur'an-ı Kerim'in en faziletli ayeti olarak bilinen AYETEL Kürsi, Bakara suresinde yer almıştır. En çok okunan ve fazileti en büyük dualardan birisidir. Her türlü kazadan, beladan, hastalıktan korunmak için özellikle farz olan namazların ardından daha sık okunmaktadır. AYETEL Kürsi fazileti ile ilgili hadis kaynaklarında da çok fazla bilgi bulunur. Bir hadiste AYETEL KÜRSİYİ Cuma günü on iki kez okumanın faziletine vurgu yapılmıştır. Her türlü korku ve evhamı giderir. Tehlikelerden ve tüm musibetlerden korur. Cuma günü okunan AYETEL Kürsi'nin dileklerin kabulüne vesile olacağı umulur. Bir hadis-i şerife göre ümmetimden kim Cuma günü sabahı on iki defa AYETEL Kürsi'yi okur ve ardından iki rekat namaz kılarsa Allah onu şeytanların ve kötü zalim kimselerin şerrinden korur. AYETEL Kürsi günümüzde en çok okunan dualar arasında ilk sırada yer alır. Kur'an-ı Kerim'de yer alan en faziletli ayet olması bunun en büyük nedenidir. Koruyucu özelliği olan AYETEL Kürsi özellikle kötülüklerden, nazarlardan korunmak için okunmaktadır. Allah'ın gücünün sonsuzluğu ve yüceliğini anlatan bu sure, yaşanmış ve yaşanacak dünyevi ve uhrevi tüm sıkıntılar için yüce Yaratan'a sığınmak üzere okunur.